Küresel ısınma ve kuraklıkla birlikte dünya genelinde orman yangınlarında ciddi bir artış yaşanmaya başladı. Türkiye'de bundan üzerine düşen payı aldı. Geçtiğimiz yıl son beş yılın en çok yangınını yaşadık bu topraklarda ve üç bin üç yüz doksan dokuz yangında yirmi bin dokuz yüz yetmiş bir hektarlık alan küle döndü. Bir başka deyişle yirmi dokuz bin üç yüz altmış iki futbol sahasını bu yangınlarda kaybettik. iki bin on dokuz yılında bu rakam on beş bin sekiz yüz altmış dört futbol sahasıydı. Yani yangın sayısında ve yanan alan miktarı bakımından ciddi bir artış var ve yangınlardan sonra da işte arkamda gördüğünüz görüntü geriye kalıyor.
E, küresel ısınma ve e, iklimde kuraklık e, son zamanlarda arttı. Bu yangınların oluşmasında etkili. Ayrıca insan hareketleri çok fazla oldu. Yangınların çıkış sebeplerine baktığımızda yüzde doksan civarında çıkış sebebi insan kaynaklı.
A bir, A yirmi yedi S bir. Arkadaşlar, yangın alanına doğru dikkatli ve seri bir şekilde hareket ediyorsunuz.
Orman yangın sezonu başladı. yirmi dört saat süreyle orman işçileri nöbet tutuyor. Kuleden gelen bir haber ya da herhangi bir ihbarla birlikte ekipler alarma geçiyor ve yangın bölgesine en kısa sürede ulaşmak için büyük bir mücadele içine giriyorlar.
Buradaki asıl hedef en kısa sürede yangına müdahale etmek ve etkin bir şekilde yangını söndürmek.
Peki yanan alanlar ne oluyor? Anımsayacaksınız, on sekiz Ağustos iki bin on dokuz yılında İzmir'in Karabağlar ilçesinde bir orman yangını çıkmıştı. Tam elli üç saat süreyle üç ilçede yangın etkili oldu ve yaklaşık beş bin hektarlık alan küle döndü. O süreçten itibaren o yanan beş bin hektarlık alanda altı milyon beş yüz bin fidan dikildi.
Şimdi o, a, oradaki ağaçlar yaklaşık altmış yetmiş yaşlarındaki ağaçlardı. Ama biz orada yeşil bir örtü görebilmemiz için en az yirmi seneye ihtiyacımız var.
Bu yılın ilk beş ayında çıkan orman yangını sayısı geçtiğimiz yılın aynı dönemini ikiye katlamış durumda. Yani bizleri sıcak bir yaz bekliyor. Yetkililer vatandaşları özellikle orman varlığının yok olmaması için duyarlı olmaya çağırıyor.